2. Samuel 5. Bölüm. İsrail'in bütün oymakları Hebron'da bulunan Davut'a gelip şöyle dediler: Biz senin etin, kemiğiniz. Geçmişte Saul kralımızken savaşta İsrail'e komuta eden sendin. Rab sana, halkım İsrail'i sen güdecek, onlara sen önder olacaksın diye söz verdi. İsrail'in bütün ileri gelenleri Hebron'a, Kral Davut'un yanına gelince Kral Rabbin önünde orada onlarla bir antlaşma yaptı. Onlar da Davut'u İsrail kralı olarak meshettiler. Davut 30 yaşında kral oldu ve 40 yıl krallık yaptı. Hebron'da 7 yıl 6 ay Yahuda'ya, Yeruşalim'de 33 yıl bütün İsrail'e ve Yahuda'ya krallık yaptı. Kral Davut'la adamları Yeruşalim'de yaşayan Yevuslulara saldırmak için yola çıktılar. Yevuslular Davut'a, sen buraya giremezsin, körlerle topallar bile seni geri püskürtebilir dediler. Davut buraya giremez diye düşünüyorlardı. Ne var ki Davut Siyon kalesini ele geçirdi. Daha sonra bu kaleye Davut kenti adı verildi. Davut o gün adamlarına şöyle demişti: Yevusluları kim yenilgiye uğratırsa, Davut'un nefret ettiği şu topallarla körlere su kanalından ulaşmalı. Körlerle topallar saraya giremeyecek denmesinin nedeni işte budur. Bundan sonra Davut, Davut kenti adını verdiği kalede oturmaya başladı. Çevredeki bölgeyi Millo'dan içeriye doğru uzanan bölümü inşa etti. Davut giderek güçleniyordu. Çünkü her şeye egemen Tanrı Rab onunlaydı. Sur kralı Hiram Davut'a ulaklar, sedir kütükleri, marangozlar ve taşçılar gönderdi. Bu adamlar Davut için bir saray yaptılar. Böylece Davut, Rabbin kendisini İsrail kralı atadığını ve halkı İsrail'in hatırı için krallığını yücelttiğini anladı. Davut Hebron'dan ayrıldıktan sonra Yeruşalim'de de kendini daha birçok cariye ve karı aldı. Davut'un erkek ve kız çocukları oldu. Davut'un Yeruşalim'de doğan çocuklarının adları şunlardı: Şamua, Şovav, Natan, Süleyman, Yivhar, Elişua, Nefek, Yafia, Elişama, Elyada ve Elifelet. Filistliler Davut'un İsrail kralı olarak meshedildiğini duyunca, bütün Filist ordusu onu aramak için yola çıktı. Bunu duyan Davut kaleye sığındı. Filistliler gelip Refaim vadisine yayılmışlardı. Davut Rab'be danıştı. Filistlilere saldırayım mı? Onları elime teslim edecek misin? Rab Davut'a saldır dedi. Onları kesinlikle eline teslim edeceğim.
Bunun üzerine Davut, Baal Perasim'e gidip orada Filistlileri bozguna uğrattı. Sonra her şeyi yarıp geçen sular gibi Rab düşmanlarımı önümden yarıp geçti dedi. Bundan ötürü oraya Baal Perasim adı verildi. Davut'la adamları Filistlilerin orada bıraktığı putları alıp götürdüler. Filistliler bir kez daha gelip Refaim Vadisi'ne yayıldılar. Davut Rab'be danıştı. Rab şöyle karşılık verdi. Buradan saldırma, onları arkadan çevirip pelesenk ağaçlarının önünden saldır. Pelesenk ağaçlarının tepesinden yürüyüş sesi duyar duymaz acele et. Çünkü ben Filist ordusunu bozguna uğratmak için önün sıra gitmişim demektir. Davut Rabbin kendisine buyurduğu gibi yaptı ve Filistlileri Geva'dan Gezer'e kadar bozguna uğrattı.